Başkanım, ekmek fiyatları iki T L oldu. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi daha önce tabii ki Fırıncılar e, Odası Başkanı bize müracaat etti. Biz tabii biraz e, komşu illeri bazı alaraktan onlardan sorduk, soruşturduk. Tabii e, unun fiyatının ilk bundan evvel verdiğimizde doksandan yüz arasıydı. Şimdi unun fiyatı yüz kırktan yüz elli e, lira ya da yüz otuz lira gibi bir e, artış var. Her şeyde artış var biliyorsun. Dolar endeksi çoğunluğu. E, gramajı arttıraraktan daha evvel iki yüz gram ekmeğe bir buçuk bin beş yüz T L'ye satılıyordu. Şimdi iki yüz yirmi gram ekmeğe e, iki lira olaraktan belirledik. Bunu Ticaret İl Müdürlüğü'ne biz gönderdik. Ticaret İl Müdürlüğü e, görüşlerini bildirdiler ve bize gönderdiler. Biz bakanlığa gönderdik ve Fırıncılar Federasyonu'na gönderdik. E, TESK'e gönderdik. Ve bunlardan olur geldi. E, dünden itibaren de iki yüz kırk gram ekmek iki T L'den satışa başlandı. Tabii ki ben buradan sizlerin aracından seslenmek istiyorum. E, bu yeterli mi? Yeterli olmayabilir. Ama gününü, gününü fırıncılarda gününü kurtarması lazım. Yani gerçekten yani şu durumda hep ben karşı çıktığım olaylarda bir gün bir e, çaya zam verdiklerinde veriyoruz. Çay bir hobi. Ekmek katık yani. Katık olduğu için bir eve beş tane, on tane günlük ekmek giriyor. O da bir asgari ücret alan bir vatandaşı düşün. beş tane e, ekmek girdiğini, on tane ekmek girdiğini ve e, aldığı maaşın yarısını ekmeğe verdiğini düşünerekten ekmeğe zam verirken birazcık e, iyi hesaplıyoruz. E, pasacısını, e, şoförünü, dağıtıcısını, işte bakkalını, işte ununu, mayasını, suyunu, tuzunu buna kadar hesaplayaraktan öyle veriyoruz. Tabii şu durumda e, verdiğimiz para e, gramajını arttırdık biraz, e, zarar da etmeseler, e, kar da etmeseler zarar da etmeyecekler. Ama böyle götürmemiz lazım. E, ülkenin e, işte belli bir süreçten geçiyoruz. on sekiz ay gibi pandemi e, işte e, yasakları vardı. İnsanlar, esnaf sokağa çıkamaz oldu. Vatandaş zor durumlar yaşadı. Ya ondan dolayı da e, ülkemiz güzel bir ülke ve e, yeniden işte pandemi süreci inşallah bitecek. Bittiğinde bu durumlar, e, bu şeyler normale dönecek. E, tabii ki insanlar para kazanırsa ekmeğe ve insanların maaşı, e, kazandığı para düzgün olursa verdiği iki lira ekmeğe göze batmaz ama belli bir asgari ücret alıp belli bir geçim şartları zorlanırsa ister istemez ekmeğin işte zamına e, kırk gram arttırmamıza rağmen o çok vermişsiniz falan e, telefon edenler de var. Çok değil yani. Fırıncılar zor durumlar yaşıyordu. Bunu da bir şey olsa nabızlarını tutmak için de böyle bir kahveciler odası başkanının müracaatı üzerine e, Ticaret İl Müdürlüğü'ne, Ticaret Odası işte bizim e, genel sekreterimiz beraber gidildi. Bu olayı onayladılar. Biz bakanlığa gönderdik. E, Pazartesi günü de şey geldi, yazımız geldi. E, Salı günü, çarşamba günü de şeye başladı. E, iki yüz kırk gram ekmek iki T L'den satışa başladı. Fırıncılarımıza, Kırşehir halkına, Kırşehir esnafına hayırlı uğurlu olsun. Ben buradan sizlerin aracılığıyla seslenmek istiyorum. Lütfen e, kaliteden bir tane ödül vermesinler. Ellerinden geldiği kadar kaliteli un, e, kaliteli nicelik şeylerde, yani bunlar e, yani şuradan şu fırından şu şikayet gelecek, şundan şu gelecek işte, e, düzgün un kullanmıyor, düzgün işte şey olmuyor diye bize şikayet gelmesinler. E, ekmeklerine zamını aldılar ve düzgün şekilde, aileye yakışır şekilde fırıncılardan yapacaklarına da eminim. Kırşehir'de çok, çünkü ben gittiğim zaman görüyorum, dışarılarda da görüyorum. Ve çok güzel fırınlar var, çok güzel kaliteli ekmekler yapıyorlar. İsimlerini vermeyeyim. Gerçekten ekmeğimiz, Kırşehir'in ekmeği çok güzel yani. Onun için de bu kaliteyi bozmamalarını e, cani gönülden, teşkilat olarak da istiyoruz. E, ben şahsım ve teşkilatım adına fırıncı kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. Gün nasıl geçer, gün nasıl olur, zamana bakacağız eğer. E, belli bir zamanda, belli bir şeyde de yine e, inşallah bu şeyde kalır da un fiyatı artmaz, işte maya fiyatı artmaz, bilmem ne artmaz. Bizim de zamlarla falan işimiz olmaz diye düşünüyorum yani.